Sürücüsüz araçlar hızla yaygınlaşıyor ve bu dönüşüm milyonlarca çalışan için büyük bir risk anlamına geliyor. Çin'de bugün yirmi şehirde robotaksiler test ediliyor ve artık tamamen sürücüsüz yolculuklar günlük hayatın bir parçası. Uzmanlara göre bu teknoloji geri dönülmez biçimde büyüyor. H S B C ve Goldman Sachs sürücüsüz taksilerin iki bin otuz beş yılında taksi pazarının dörtte birini oluşturacağını öngörüyor. Bu da Çin'de yolculuk hizmeti veren yaklaşık yedi buçuk milyon şoförün ve teslimat sektöründeki on bir milyonu aşkın kuryenin işini tehdit ediyor. Ekonomistler düşük nitelikli ve tekrara dayalı işlerde çalışanların ilk etkilenecek grup olduğunu söylüyor. Daha verimli ve daha güvenli hale gelen otonom araçların insan emeğinin yerini alması artık sadece zaman meselesi. Ancak uzmanlara göre süreci yavaşlatan tek faktör var: İnsanların hala makinelerden daha ucuz olması. Yine de Çin önümüzdeki yıllarda yüz binlerce sürücüsüz aracı devreye almayı planlıyor. Bu dönüşüm sadece Çin'i değil, dünya genelinde milyonlarca sürücünün geleceğini değiştirecek.